Evet. Şimdi bir kaşık da arkadaşın koysun. Lal koysun.
İyi mi?
İyi. Çok güzel. Bir de bay arkadaşımız Emir bir kaşık koyuyor.
Emir.
En son Cemre su koyacak.
Doldu. Çok doldu.
İşte erkekler böyle. Gel bakalım. Sen de.
Al bebeğim.
Ben sizi mi çok dolduracaksınız?
Evet. Evet. Oo, doldurdu. Şimdi bayan arkadaşımız koyuyor.
Derincim koyar mısın bir kaşık?
Kocaman kar yapacağız.
Oo.
Son kişi de koyuyor.
Çekecek misin? Çektim bile.
Bakalım ne kadar kar olacak.
Bir de bir çok. Evet, harikasın. Cemre çok dikkatli koy. Doldururken.
Dök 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 Cemre dök. Dök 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 dök. Oo, şimdi karıştır bakalım. Kar
Al bebeğim.
Oo, yüzüyor.
oldu. Uğulayın bakayım, uğulayın, uğulayın.
Dokunabilir miyiz? Ay yumuşacık.
Ellerinizi uzatın, sadece ellerinizi çekilin.
Alın, alın, kar alın, alın, alın kar.
Uzatın ellerinizi. Uzatın, uzat uzat.
Vallahi kar.
Ana!
Aa, çok güzel.
İçine biraz buz koysak tam kar.
Evet, harika. Atabilirsin Tolga içine tekrardan.
<laughs> Oo, kar. Kar oldu.
Dur şu balonu alayım.
Gerçek.
Şunu da alayım.
Kar.
Hı. Biraz daha yapalım mı?
Nasıl
Evet.
Şimdi Cemre döksün biraz daha.
hissediyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Su dök Cemre, su dök.
Su dök biraz. Evet Cemre'ciğim, su dök tatlım. Kendiliğinden o tepkimeyle oluşacak herhalde. Tamam. Biraz karıştırabiliriz istersen.
Oo! Karıştır bakalım.
Ah.
Oo, daha büyüdü.
Oo. Ay yumuşacık.